Konuğumuz da geldi efendim. Çocuklar Duymasın'ın Fıs Fıs İsmail'i Süleyman Yağcı. Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Süleyman, biz sana bakarken bir kere bir gençlik gelmiş sana. Bir gençleşmişsin. Bir de neye takıldık biz? Kaşlarına çok takıldık. Kaşlar böyle ne güzel gür gür.
Evet, gözümü alamıyorum.
Bizim kaşlar hayata <laughs> küsmüş durumda. Kalemle kalınlaştırmaya çalışıyoruz.
Çıkmıyor.
Orijinal mi?
Orijinal. Çok teşekkür ediyorum. Ekranlardan kısa bir müddet ayrıldınız.
Hı hı.
Evet.
Bayağı bir uzuntu yaşadık. Çünkü ekranlarda hanımefendiliğinizle, tarzınızla,
Teşekkür ediyoruz.
Ay, teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
konuşmanızla, misafir ağırlamanızla bir örnek kişisiniz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
İyi ki dondunuz, iyi ki buradayım. Aradıkları gibi Rize'deydim. Hemen gelir gelmez geliyorum uşaklar dedim.
İyi ki geldin.
Ay çok iyi, çok
Hemen geldim. <laughs>
İyi ki geldin.
iyi. <laughs> Peki kaş göz muhabbetini gölgeye atamazsın ama sen bize söyle şimdi şu kaşların
Evet.
Ya kaşlar Allah vergisi.
gürlüğünü.
Tıpkı Atatürk'ün bakıyorum.
Ama bakıyorsun sen de. Bakıyorum dedin.
Tabii tabii. Atatürk'ün kaşları gibi gür.
Hı hı.
Ama gerçekten de kendime de bakıyorum. Daha önce de söylemiştim. Her gece yatmadan kesinlikle tıpkı bir alkolik nasıl ki alkol almadan, sigara içmeden
Evet.
Evet.
duramaz.
Hı.
Ben de evde mayalanan yoğurttan bir şahse yoğurt yemeden yatamam.
Hmm.
Aa.
Ömrüm böyle geçti. 5 yaşından beri böyleyim. Zaten alkolüm, sigaram da yok. Her sabah da 5-6 arası kesinlikle bir çorba kaşığı bal yerim. Kendime bakarım. Hayat bir keredir.
Kesin.
Geçen dakikayı geri alamazsın. İyi değerlendirmek lazım. Sağlık çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Bir ciddi de bir şey yaşadın zaten.
Çok, çok ciddi.
Ne yaşadığını da bir ölümden döndün.
Ölümden döndün.
Ne yaşadığını da bir anlatırsan.
Evet, çok ciddi ve sürpriz bir ameliyat geçirdim.
Evet.
Şimdi ben 6 ayda bir kendimi check-up yaptırırım. Yani mesela insanlar arabasına bakım yaptırır, kendine yaptırmaz.
Evet. İhmal ederiz kendimizi.
Ben tıpkı nasıl ki arabayı 10.000 kilometrede bakıma sokarsın, ben de kendimi 6 ayda bir bakıma sokarım. 5 yılda bir de anjiyo olurum. Benim 4. anjiyom. Ben biliyorsunuz 30 yıl sağlıkta çalıştım.
Evet.
Şimdi insanlar gidiyorlar, eko, efo, bir sürü testler, kan tahlilleri, şunlar bunlar yaptırıyorlar. Kalbiniz sağlam diyorlar, eve gönderiyorlar. Ve ben böyle çok hastayı gecenin ikisinde, üçünde alıp morga götürdüm.
Of.
Ve hastane sahibi diyor ki daha dün her şeyi yaptırmıştık.
Evet, duyuyorum.
Ne oldu? Daha bugün yaptırmıştık. Nasıl olur? Şimdi isteyen doktor arkadaşlar bağlanabilir.
Hı.
Ben iddia ediyorum. Kalp teşhisinde anjiyonun haricindeki hiçbir teşhise güvenmiyorum.
İnanmıyorum. İsteyen, ben ambulans şoförüyüm. Kendine güvenen doktor arkadaşlar bağlansın. Anjiyoda milyonda bir kaçma şansı yok. Bir de anjiyoyu koldan da yapıyorlar. Ona da güvenmiyorum. Kasıktan olursa milyonda bir kaçma şansı yok. Ve onun haricindeki kalp hastalıklarında teşhis koyma olasılığında en az %30-40 kaçak vardır. Yani hasta hastadır ama sadece eko ile efo ile çeşitli tahlillerle hastanın teşhisini
Onlarla da belli oluyor.
Evet.
koyamıyorsun.
Evet.
%30-40 gözden
Hayır, şöyle.
Yine de bu kadar iddialı konuşmayalım.
kaçıyor.
Evet, evet.
Yani sonuçta doktorlar bilir.
Koyduğun zaman da oluyor. Senin bedeninle de ilgili bir şey o. Yaşadıklarınla da ilgili.
Şimdi mesela kalpteki damar tıkanırsa birkaç tanesi sinyal verebiliyor ama aort damarlarında vermiyor. Mesela benim hiçbir şikayetim yoktu.
Evet.
Ama ben her 5 yılda bir anjiyo olduğum için 5. yılım yine doldu. Gittim anjiyo oldum. Hiçbir şey anjiyo olmadan her şeyi yaptırdım. Renkli dopleri, eforu, tahlili, aklına ne gelirse yaptırdım. Maşallah hiçbir şey yok. Dedim hayır, anjiyo. Anjiyo oldum, masadan hiç kaldırmadan aman kıpırdama, senin aort damarların tıkalı dediler. Yani seni üst kata bile sedyeyle çıkaracağız dediler. Ve gerçekten çok büyük bir ameliyat geçirdim. Ta buradan buraya kadar yardılar, geri açtılar. Kalbi çıkardılar, ayaktan damar aldılar.
Ne kadar büyük bir ameliyat.
Tabii onun için sürpriz oldu bana ama sağlığıma kavuştum. Şu anda tıpkı sıfır yaptırmış bir motoru olan araba gibi.
Çok iyi görünüyorsun.
<laughs>
Peki doktorlar o teşhisi koyunca sana böyle bir panik yaşadın mı?
Evet, evet, çok iyi.
Hayır, hayır.
Birileriyle konuşmak istedin mi?
Hayır, hayır.
Aile bireylerine bir onlarla bir konuşayım, bir araya geleyim falan dedin mi?
Şöyle
Çünkü çok riskli bir ameliyat.
buradan selam olsun sevgili doktorum Oskan Kantar Bey'e ve ekibine. Şimdi bana senin aort damarların tıkalı, acil ameliyatı alacağız. Kıpırdatamayız seni dediklerinde, hatta benim dayım da kalp cerrahı, dayımı da tanıyorlar. Dediler ki dayına kadar seni gönderemeyiz. Burada olacaksın. Ben hiç neşemi bozmadan nasıl biliyorsanız öyle yapın dedim. Doktor sizsiniz dedim hocam. Ama bir hanıma telefon edip diyebilir miyim bana pijama, terlik, bardak getirsin diye. Ettim telefonu. Hanıma dedim sakin ol, hiçbir şey yok. Ben ameliyata gireceğim, gel. <laughs> Ben yine gülerek, oynayarak ameliyata gittim.
Girdin.
Yani hiç şey yapmadım, endişe etmedim. Çünkü yazılan yazılmıştır, olacaktır. Bir de doktorlara çok güveniyorum.
Kesinlikle.
Yani doktorlarımız tıp o kadar gelişti ki.
Evet.
Hı hı.
Ben mesela, tabii.
Ve de onlar da o kadar iyiler ve yetkinler ki.
Tabii. Mesela ben bir tane trafik kazası götürdüm. Hiç unutmuyorum. 22 yaşayan bir delikanlı.
Hı hı.
Kafatası koptu ve beynin içine girdi. Beyin tıpkı hani yumurta suda çatlar da böyle dışarı çıkar ya. Aynı öyle beyin buradan dışarı çıktı. O çocuğu 15 gün sonra okuluna gidecek hala getirdiler. Yani doktorlarımız tıp gelişti.
Tıp, evet, çok çok geniş.
Her şey çok güzel.
Evet, kesinlikle.
Ama mesela diyeceksiniz ki az önce anjiyodan bahsettin işte. Ben doktorların başarısızlığından bahsetmedim. Doktorlarımız inanılmaz başarılı ve benim için yeryüzüne gelmiş peygamberden sonraki en değerli insanlar doktorlardır.
Çok. Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Başka hiçbir şey tanımıyorum.
Kesinlikle.
Ancak şu vardır. Yani benim demek istediğim EFO'da, EKO'da, tahlilde o anda kalp krizi vurmuyorsa yakalanamıyor. Zaten bunu doktorlar da kabul ediyor.
O da onların uzmanlık alanı.
%30 bir kaçaklık olabiliyor.
Evet.
Yani o yoksa anjiyoda böyle bir şans yok. Çünkü anjiyo nedir? Şu anda ekranda bizi izlediğin gibi buradaki bütün damarları izliyorsun.
Evet.
Renkli ilacı veriyorlar sana. Nerede tıkanmışsa orada bakmışsın ki ilaç kesilmiş.
O hocaların uzmanlık alanı.
Heh.